Diyoruz. E, açılışımız için sizden ricamız dışarıya alalım. Eczanemizin açılışını yapalım.
Geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün ilimizde yeni bir eczanemizin açılışı için buradayız, bir aradayız. Genç meslektaşıma ben hayırlı, uzun, bol rızıklı, bereketli bir meslek hayatı diliyorum. Vatandaşlarımıza en iyi şekilde ilaç, sağlık ve eczacılık hizmeti sunacağına canı gönülden inanıyorum. Eczanemizin tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Geçelim.
Alayım.
Ahmet abi. Gel. Hayırlı etsin. Allah utandırmasın inşallah. Allah hayırlı uğurlu etsin.
Teşekkür.